Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir haberle karşınızdayım. Bugün sizlerle küçük bir şey hakkında konuşacağız. Battlefield 1 çıktı. Bunun haberini artık bu şekilde vereceğim. Yeni haberleri bu şekilde benden göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim size, Battlefield 1 neden çıktı? Niye 5 bekleniyordu? Niye 1 çıktı? Öncelikle Battlefield 5 cidden bekleniyordu. Fakat oyunda hani birazcık geçmişe dönülmek istemiş. Geleceğe değil, şimdiki zaman değil, geçmişe dönülmüş ve Birinci Dünya Savaşı'nı canlandırmak için Battlefield 1 koymuşlar. Fark ettiyseniz Battlefield vardı, 2 vardı, 3 vardı. Fakat Battlefield 1 yoktu. Bu şekilde bu oyunu çıkarmışlar. Bu şekilde aşağıdaki linklerden ve şu anda şu tarafta olması lazım, o taraftan videoya ulaşabilir ve trailer teaser'ını izleyebilirsiniz. Bu şekilde videolar kısa zamanda gelecek, artacaktır. Daha kaliteli içerikler yapmaya çalışıyorum. Daha fazlası için lütfen beğeni paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.